Acun olacak şey değil. Yani etinden tırnağından biriktirdi, etti, çalıştı, etti senelerdir. Senelerdir bir yere geldi, para kazandı, iki kanalı var. Ne bileyim işte şeyde İngiltere'de futbol takımı var, şudur budur. Parası var, uçağı var, bilmem. Var oğlu var. Eskiden bir tane mikrofon vardı. Herkesin bütün şeylerin peşinden koşuyordu falan. Öyle bir çocuk. Gelip de bu Fenerbahçe yani Ali Koç'a yardım edeceğim diye kendini rezil eden başka bir insan olur mu ya? He? Kendini rezil etti ya. Fenerbahçe'yi koruyacağım diye. Ne koruması ya? Yapı diye tutturdun. Yapı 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 sizsiniz. Galatasaray değil. Galatasaray'dan korktukları için bu yapı mapı mapı çıkardılar. Mahvedip aşağı alacaklar, sonra da ilerleyecekler. Yok böyle bir şey. Galatasaray yemez. Senelerdir aynı şeyi yapıyorsunuz. Ben oynadığım dönemden bile vardı.
Bu yapıyla ilgili bugün bir arkadaşım esprimi yaptı, Galatasaraylıların konuştuğu şeyimi söyledi. Ama bence bu bir espriydi. Abi dedi, ben dedi biz dedi maça gidiyoruz dedi, Galatasaray maçlarına, biz dedi yapıyı bulduk dedi. Ne yapısı dedim, işte yani Ali Bey'in, Acun Bey'in dile getirdiği, Mourinho'nun da onlara dahil olduğu yapıyla ilgili yapı Ali Koç dedi. Nasıl yani dedim. Açar mısın biraz dedim konuyu. Bence Galatasaraylılar üst akıl İnan Bey'e baskı yapmışlar. Ali Koç'u Fener'e başkan yapalım. Çünkü Ali Koç çocukluğunda Galatasaraylıymış. Bir başkan ancak bu kadar takımına zarar verebilir. Bu tamamen Ali Koç üzerine yapılmış olan bir yapı dedi. Falan böyle güldüm yani. Gerçekten böyle bir şey düşünüyor musunuz? Abi dedi yani düşün dedi. Bir başkan kendi kulübüne bu kadar daha büyük kötülük yapabilir mi dedi. Yaptığı yanlış transferler, göndermemesi gereken Ferdi'yi, Arda'yı zamansız şekilde göndermesi, voleybolda, basketboldaki Aziz Yıldırım'ın dönemini aratacak başarısızlığı. Yani ben de artık bu işin İnan Kıraç'ın işi olduğunu düşünüyorum. İnan Kıraç ne yaptı, ne etti? Ali Koç'u Fenerbahçe'ye başkan yaptırdı ve Galatasaray'da onun sayesinde göremeyeceği başarıları görmeye başladı diye yapıyı bulduk dedi. Yapı Ali Koç dedi.
Ama şimdi şöyle İnan Kıraç, onun beyanı var bende. Şunu diyor. Yani Galatasaray diyor tamam diyor. Galatasaray da her zaman diyor ezeli rakip falan. Ama diyor Ali Koç diyor ailenin en ufak çocuğu diyor. Şampiyonluğu verseniz de sevinse ne olur ki falan diyor adam.
Belki de bu göz boyama şeydir. Ters manyeldir belki.
Olabilir.
Hani bunu yani şimdi tabii diyemez.
Nasıl ters manyak?
Galatasaray işte iyi ki Ali Koç geldi, Galatasaray onunla şahlandı. O da tabii ki yeğenini
Aileden canlı alıyor abi, canlı.
korumak adına bunu söylemiş olabilir.
Babacığım canlı alıyor aileden. Yani öyle o türlü söylemesi mümkün değil zaten.
Şuna bakalım. FETÖ'nün devlete sızdığı 2002-2013 yılları arasında kupa sayıları Fenerbahçe 8, Beşiktaş 8, Galatasaray 6.
FETÖ'nün devlete sızdığı 2002-2013 yıllar arası kupa sayıları.